Direkt girdi ama. Bu videomuzda e, Kapatek Dalmaçyalı'nın uygulamasını göstereceğiz. Ustamız sizin için burada bir çalışma yaptı. Uygulamamız var. Şimdi önce ısı levhalarını e, bu şekilde yapıştırıyoruz. Kendi özel kalekim malzemesiyle. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi belli aralıklarla dübellerimizi atıyoruz. Çivilerimizi çakıyoruz. E, daha sonra da e, bir kat e, kalekimle e, filesini çekiyoruz. Filenin üstüne bir kat daha kalekim uygulaması yapılıyor. Onun üstüne e, mineral sıva dediğimiz uygulama yapılıyor. Daha sonra bu uygulamanın sonu sonrasında şu şekilde astardan sonra boya uygulanıyor. E, şu köşede köşe filesini görüyorsunuz. Burada bakın. Şöyle. Mineral sıva şu yakından görüntüsü. Şu şekilde uygulamamız. Teşekkürler.